Sevgili dostlar merhaba. Bugün Dilruba'yı konuşacağız. DİLRUBA biliyorsunuz elin Arap'ı öldü diye ben niye yas tutuyorum demişti ve bu sebeple gözaltına alınmıştı. Yani hukukçu arkadaşların söylediğine göre ceza alsa bile yatmayacağı bir suçtan ötürü günlerce hürriyetinden yoksun bırakıldı. Şimdi bugün bir haber TamgaTürk'te gördüm. Onunla ilgili bir soruşturma açılmış. Soruşturmanın gerekçesi halkı kin ve düşmanlığa tahrik et. Şimdi iki yasadan nefret ediyorum. Biliyorsunuz bizler dolaylı yasa yapıcılarıyız. Yani bizler ne yapıyoruz? Gidiyoruz milletvekilleri vekalet veriyoruz. Ve milletvekilleri yasama organlarında bizim adımıza yasalar yapıyorlar. Ben bir dolaylı yasa yapıcısı olarak Türkiye Cumhuriyeti'nin iki yasasının hızlıca ilga edilmesi yahut ihya edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu ne demek? Şimdi iki yasa. Birincisi halkı kin ve düşmanlığa tahrik etmeyle ilgili yasa. İkincisi de halkın bir bölümünün benimsediği dini değerleri bilmem ne yapmak yasası. Bu ikisi muhalifler üzerinde bir e, böyle Demokles'in kılıcı gibi tehdit olarak sallanıyor sürekli. Hiçbir şey bulamazlarsa buradan bir soruşturma açıyorlar. Soruşturmaların çoğu bu arada e, yani şey sonuçlanıyor, olumsuz sonuçlanıyor, şey lehine. E, soruşturulan sanık lehine sonuçlanıyor. Ama A K P döneminde hukukla ilgili, bunu hukukçu arkadaşlar çok iyi bilir, bir başka fenomen var. Gözaltını ve tutuklu yargılamayı da ceza olarak kullanıyorlar. Yani diyorlar ki bunu bir alalım, işte kanunun el verdiği ölçüde uzatabildiğimiz kadar gözaltı süresini, tutukluluk süresini, tutuklu yargılanma süresini uzatalım. Orada bir çile çeksin, aklı biraz başına gelsin, sonra pardon deriz göndeririz diyorlar. Fakat bu iki yasayla ilgili başka problemler de var. Mesela halkı kin ve düşmanla tahrik. Burada şöyle bir sorun var arkadaşlar. Tahrik olanın hiçbir suçu yok. Çünkü biliyorsunuz bizim halkımız efendim açık giyiyorsun diye de tahrik olabiliyor. Değil mi? Saldırıyor ya. İşte kendince açık bu arada, yani onun kafasında açık. Ben açık kapalı falan ifadelerini sevmem de. Birine saldırıyor. Niye saldırdın kardeş diyorsun buna? Tahrik oldum. Yani şeyler var, hatırlayın kaç kere hem basına yansıdı hem sosyal medyada konuşuldu. Bir genç kız bir apartmanda yaşıyor. Bir kadın saldırıyor ona, evli bir kadın. Kocam diyor, oğlum diyor, sana bakıyor falan. Şimdi burada suç kimde? Burada suç tahrik olanda. Şimdi yasaların ruhu vardır arkadaşlar. Bunu e, ikinci kitabımda uzun uzun anlattım. İlk kitabımda da anlattım. Yasalar bir kere toplumu belirlerler. Nasıl belirlerler? Belli yasalar çıkarırsan toplumdaki davranış kodlarını da ona göre şekillendirirsin. Benim de verdiğim örnek, en meşhur örnek, e, buna Duty of Retreat veya Castle Doctrine deniyor. Yani ikisi birbirinin zıttı. Bazı ülkelerde, bazı yasama anlayışlarında bir tehlikeyle karşı karşıya olan insana diyor ki senin ilk görevin kaçmaktır. Yani o tehlikeden uzaklaşmak. Bazı yasama e, geleneklerinde, ki genelde Anglo-Sakson geleneğidir bu, diyor ki öyle bir görevin yok. Saldırgan diyor burada e, sınırı aşmıştır. Senin yerini korumak hakkındır. Sana saldırıyorsa git öldür. Ben bu anlayışa yakınım. Şimdi ifa, bir de hukukta tabii biliyorsunuz Bazı bir değerler hiyerarşisi vardır. Aynı normlar hiyerarşisi gibi. Yani insan canı en değerli kabul edilir. Bunu daha önceki programlardan birinde de anlatmış. Ee, insan canı en önemliyse mesela normalde mal, mülkiyet korunur yasalarla. Fakat ben canımı kurtarmak için senin malına zarar veriyorsam burada benim canım daha hukuken daha değerli kabul edildiği için ceza almayabilirim o şartlara göre. Bunu da işte e, devlet soruşturur değil mi? Savcılar bakar, evet derler ki burada bu adam canını kurtarmak için bunu yapmak zorundaydı. Ve o yüzden mülkiyetin korunmasından daha üstün bir değer olan insan canı lehine bir karar çıkar. Şimdi Türkiye'de demek ki ifade hürriyeti değer olarak en aşağıda. Çünkü halkın kinlenmesi yahut tahrik olması benim ifade özgürlüğümden daha çok önemseniyor. Kardeşim ben istediğim görüşü dile getirebilmeliyim. Bu hayatı bir kere yaşıyorum. Bu hayatı sefil, aşağılık, aklına geleni söyleyemeyen korkak orospu yaşamayalım. Niye saygın, özgüvenli, aklına geleni söyleyebilen, söylediğinin arkasında durabilen ve gerekirse onun bedelini ödeyebilen insanlar olmayalım ki? Medeni insan olmanın ilk kuralı budur. Fikirlerini açıkça söyleyebilmek, fikirlerin ne kadar sıra dışı olursa olsun, ne kadar rahatsız edici olursa olsun bunu söyleyebilmek ve bedeline katlanmaktır. Bu bedel hapis olmamalı. Bu bedel mesela aptalca bir laf mı ettim kardeşim? Ben Bahadır Dinç Aslan olarak saçmaladım. İnsanlar da bana salaksın diyebilmeli. Ya çok tepki çekecek bir laf mı ettim? İnsanlar da bana tepki göstermeli. Bu ayrı bir şey. Bu da toplumsal yaşamın hakikatlerinden ve mekanizmalarından, düzenleyici mekanizmalarından biridir. Ama sen halk dediğin ne üdüğü meçhul yapı, tarifi anlamsız ve muğlak bırakılmış kin ve düşmanlığa tahrik oluyor diye benim ifade özgürlüğümü kısıtlayamazsın. Çünkü bakın bugün birileri ne diyor? Atatürk'ün anılmasından halkımızın bir bölümü rahatsız oluyor diyor. O halkın bir bölümünün problemidir. Bir de şu var, halkın bütün kanaatleri eşit saygınlıkta değildir arkadaşlar. İnsanlar eşit değildir, kültürler eşit değildir, fikirler eşit değildir. Saygınlık bağlamında. Kimisi salaktır, kimisi gerizekalıdır, kimisi akıllıdır. Kimisi zararlıdır, kimisi faydalıdır. Kusura bakmayın. Atatürk'ün ve Atatürk sevgisinin diğer görüşlerle eşitlenmesine de yol açar bu kanun. Buna da karşıyız. Değil kardeşim. Atatürk ve Atatürk sevgisi bu topraklarda hürriyeti, özgürlüğü, insanca yaşamayı, medeni yaşamı temsil eder. Bundan birileri rahatsız oluyorsa onların problemidir. Medeni olmayan ülkelere göç edip orada yaşayabilirler. Biz sırf bunlarla kendimizi bir dayatma sonucu eşit göreceğiz diye bunlara dayanmak, katlanmak zorunda değiliz. Çünkü biliyoruz ki bu topraklarda özgürce yaşayabiliyorsak, bu topraklarda A K P işgaline rağmen hala hukukun bir küçük zerresi dahi olsa varsa ve bu topraklara civar alandan bir sürü ne ödüğü belirsiz tip biraz olsun rahat edebilmek için göçüyorsa bu Atatürk ilke ve inkılapları sayesinde. Sonra bir de şey var biliyorsunuz. <clears throat> Halkın bir bölümünün benimsediği dini inançları aşağılamak. Bir bölüm ne mesela? Şimdi bizim kurgucu var burada. Kurgucuyla ben. İkimiz bir bölüm müyüz? Mesela bir din kurdum. Dinin tanımı ne? Benimsediği dini inanç. Mesela biz kurgucu Eren'le Bir din kurduk kardeşim. Bahadır Dinçaslan'ın kitabını almayan herkes aşağılıktır. Tamam mı? Şey, dinimizin şeyi de bu. Kuralı da bu. Bu birisi de dedi ki lan ne saçmaymış, böyle din mi olur? Ne yapacağız şimdi ona bir bölümünün ikimizin benimsediği e, değerleri aşağıladığı, alenen tahkir ettiği için hapse mi atacağız? Ya çıktı manyağın biri, dedik tecavüz dini kurdu ya. Dedi ki biz testosteron üzerine bir din kurduk. Erkeğin doğasında tecavüz etmek vardır. Tecavüz etmeyen erkek eksik erkektir. Tecavüz eden erkek tam erkektir. Helal olsun ona, yiğit erkektir. Adamın dini görüşü bu. Dedi ki bu benim dinim. Ne yapacağız? Bu din değil mi diyeceğiz? Hangi kurum diyecek din değil? Nasıl belirleyeceğiz dinin kriter? İnancın kriter değil mi? Mesela bazı dinler var ya da belli dinlerin içerisinde mezhepler, tarikatlar falan var. Kendine zarar veriyor. Hadi diyelim ki o kendine zarar veriyor. Çocuğuna da öğretiyor onu. Biliyorsunuz Hristiyan tarikatlarda var, bazı Müslüman tarikatlarda var. Kendilerini işte zincirliyorlar, dövüyorlar. Çocuğunun da yapmasına izin veriyor. Mesela devlet ne diyecek? Çocuğa e, kendisine zarar vermesini telkin eden bir aileye dini inancıdır diye saygı mı duyacak? O çocuğun bedensel gelişimi ve e, reşit olana kadar devlet koruması altında olması gereken beden özgürlüğü ne olacak? Yahut bir Hindu gelecek diyecek ki ben ölen yengemi yakacağım kardeşim. Bizde böyledir. Kabul mü edeceğiz onu? Çok sevdiğim bir alıntı, birkaç kere burada anlattım size. İngiltere'de yani e, Hindistan bir müstemlekeyken diyor ki bir Hindu, ben diyor yengemi yakacağım ölen abimin arkasından. Çünkü bizde dul kadınlar kocasının arkasından yakılır. İngiliz e, valisi de diyor ki tabii diyor yani biz kültürlere saygılıyız, yakabilirsin. Fakat diyor bizim de İngiltere'de bir kültürümüz var. Kadın yakanları asarız. Sen git kadını yak, biz de seni asalım. Medeniyet böyle bir şeydir. Yani bu ikisi eşit değil. O Hindu'yla bu vali eşit değil. Vali daha üstün. Daha medeni, daha doğru. Postmodern düşünceyi bir kenara bırakmak lazım. Bütün görüşler eşittir, bütün kültür. Hayır, öyle bir şey yok. Sonra dediğim gibi bir bölüm ne lan? Bir bölüm ne? Kaç kişi bir fikri benimsediği zaman korunmayı hak eder? Bakın burada zımni olarak şu da var. Cemaatleşmeyi, aşiretleşmeyi e, teşvik eden bir anlayış. Sadece ben benimsiyorsam beni korumuyor. Bir bölümü benimsiyor. Benim ifade özgürlüğüm nerede? Benim inanç hürriyetim nerede? Tuttum din kurdum kardeşim. Tek kişilik din kurdum. Belki gerçek peygamber benim. Belki gerçek tanrı benim. Nereden bileceğiz bunu? Hukuken bilme şansımız var mı? Değilsin diyebilir misin hukuken? Bunu ispatlayabilir misin? Bütün dinler kendileriyle ilgili dahi mesela İslam der ki bu gayba imandır. İspatlanamaz. Zaten der bu dünyada sınav olan da budur. Yani ispatlanamayacağı için bu böyle bir sınav var. Allah'ı böyle görsek karşımızda hepimiz inanırdık. Ama öyle görmeden gayba iman etme mükellefiyetini yerine getirirsen diyor sınavı geçeceksin. Öyleyse yani dinler bile bunu ispatlayamaz, ispatlayamazsınız diyorsa. Hukuk nasıl ispatlayacak arkadaş? Benim gerçek tanrı olmadığımı ve ben çıktım tanrıyım diye ve dedim ki diğer dinlerin peygamberleri, tanrıları yalancıdır. Beni diğer dinlere hakaret etmekten dolayı E, tutuklayacak mısınız? Çok güzel. O zaman Kur'an-ı Kerim'i de yasaklayacaksınız. Çünkü o da diğer dinlere yalan diyor. İncil'i de yasaklayacaksın. Değil mi? Bunlar saçmalıktır. Bunlar hiçbir yasaklanmasın bu arada. Anlamsız işler bunlar. Hür bırakacaksın, özgür bırakacaksın. Ve maalesef bakın Türkiye'de siyaset arkadaşlar yasa yapıcılık üzerinden ele alınmıyor. Yani hep ekonomi ve ideolojik kampları konuşuyoruz ama ideolojik kamplardaki insanlar bile kendi kampındakilerden kendi arzularına, dünya görüşüne uygun yasalar çıkarmasını beklemiyor. Bu çok önemli bir şey ya. Yani bu iki ifade Türkiye'de her türlü bireyin ifade hürriyetini kısıtlamak için kullanılabilen araçlar. Buna karşı çıkmak lazım. Siyaseti bunun üzerinden yapmak lazım. Biz Milliyetçi Kongre Derneği'nde tam olarak bunun için toplandık. Bunun için örgütlendik. Her geçen gün büyümeye devam ediyoruz. Sizleri de davet ediyoruz saflara. Böyle siyaset yapmak istiyorsanız, siyasete buradan bakmak istiyorsanız gelin siz de bizim aramıza. Bir ses çıkaralım bakalım ne yapıyorlar, nasıl karşılık veriyorlar. Benim siyasetten beklentim işte atama yapmaları, beni falanca yere genel müdür yapmaları değil. Benim siyasetten beklentim elektrik faturamı, doğalgaz faturamı ödemeleri değil. Hayır, benim siyasetten beklentim bana saygın ve neşeli bir vatandaş olarak yaşayıp ölüp gideceğim bir ülke kurmak. Bunu kuracaklar. Nasıl kuracaklar? Böyle yasalarla. Bu yasaları ilga ederek kurur. İfade hürriyetini en önemli değer olarak o değerler hiyerarşisinin tepesine koyarak kuracak. Oraya koymadığınız zaman geri kalan hiçbir şeyin bir anlamı yok. Birçok diktatör mesela halkını beslemekle övünür. Daha önce anlatmıştım bir Ekyomo'da, tekrar anlatayım. Bakın e, ilk A K P'li diye anlatmıştım. Eski bir Viking destanında e, Tormund diye bir savaşçı okla vuruluyor. Ok geliyor savaşta. Oku çıkarıyor ki e, tam kalbine saplanmış. Okun kancasında yağ parçaları var. Kralım diyor beni öyle beslemiş ki kalbim bile yağ bağlamış. Bak ölürken bile kralını övmeyi düşünüyor. O beni besledi. Hayır lan, o seni beslemedi. O Bertolt Brecht'in şiiri vardır ya, okumuş bir işçi soruyor diye. Yedi kapılı Teb şehrini kuran kim? Kitaplar yalnız kralların adını yazar. Kendileri mi kurmuş diyor. Piramitleri kendi mi yaptı Firavunlar? Hiç mi işçi çalışmadı orada? Büyük İskender Hindistan'a kadar tek başına mı gitti kardeşim diyor. Ordusunda kimse yok muydu bunun? Bu iş böyledir ki seni kimse beslemiyor. Beni de kimse beslemiyor. Namusumla çalışıp para kazanıyorum kardeşim. Siyaset kurumu bana ulufe dağıtmasın. Zaten dağıtacağı ulufe benim. Zaten benim kesemden çıktı. Nereye ne dağıtıyor? Hayır, biz bunu istemiyoruz. Biz siyasetten ortak yaşamı mümkün kılan, pekiştiren ve insan potansiyelinin en yüksek derecede gerçekleşmesini teşvik eden yasalar çıkarması. Bu iki yasaya muhalifler olarak yeknesak bir şekilde, tek saf bir şekilde karşı çıkmamız lazım. Hep şey üzerinden yapıyoruz. Ekonomi kötü falan. Niye? Hani hepimizin kafasında şu var. A K P seçmenini ikna edici argümanlar lazım. Tamam, güzel. Bunu konuşalım.
Ama başka problemler de var Türkiye. Ve esasla ilgili, yani bu yasalarla ilgili, bu uygulamalarla ilgili problemleri konuşmazsak A K P'nin aynısı oluruz arkadaşlar. A K P de öyle gelmiş. Ekonomi kötü, bilmem ne kötü. Biz bunu düzelteceğiz ha. Hani geçici bir rahatlama hissi yarattılar. Sonuç ortada. Bizim derdimiz bu değil. Doğru işleyen yasalarla ekonomi de düzelir artık. Doğru işleyen yasalarla ekonomi de düzelir. Bir ülkede kurumlar düzgün işliyorsa, bir ülke sermayeyi e, ve piyasayı düzgün denetliyor ve düzgün hakemlik yapıyorsa orada gelişme olur. Hele ki Türkiye gibi hem nüfusu olan hem kaynakları olan bir ülkede. Bunun olmaması için bir sebep yok. Ama yasalar boktansa ne olur mesela? Piyasaya piyasa dışı müdahaleler olur. Mesela e, yandaşlar zengin olur ama inovasyon yapanlar değil mi? Bir malı daha ucuza üretebilenler yahut daha kaliteli hale getirenler falan cezalandırılır. Doğru tarikattan, doğru cemaatten olmadığı için. Şimdi ekonomiyi düzelteceğiz. Ne yapacağız? Gideceğiz Avrupa'dan para dilenip buraya para getirip millete mi dağıtacağız? Yahut eski Türk kağanları gibi sağ solu yağmalayıp getirip yığıp hadi bakayım e, siz de yiyin için mi diyeceğiz? Hayır. Adam gibi işleyen sistemler kuracağız. Adam gibi işleyen bir devlet kuracağız. Türkiye devletin yoksunluğunun bedelini ödüyor. Devlet yok ortada. Devlet gibi davranan bir devlet yok. Bir önceki programda söyledim. Bir aşiret şeyinden ibaret böyle, heyetinden ibaret bu A K P. Dolayısıyla o DİLRUBA meselesinde bu benim çok canımı sıktı. Hep aynı şeyi görüyor. Halkı din, dikin ve düşmanlığa tahrik. La tahrik olanı şey yap ya. Mesela ben bir laf ettim. Kapıma dayandılar. Tahrik olduk, kin duyduk. La onları cezalandır. Beni niye cezalandırıyorsun? O onların problemi. Böyle saçma bir mantık olabilir mi? Bir bölümünün benimsediği değerler falan. Bir bölüm ne, değer ne? Bunların tanımı yok. Böyle yasa olmaz. Yarın yine görüşeceğiz arkadaşlar. O zaman dek kendinize iyi bakın.